Herkese merhaba arkadaşlar. Baran her yerde sevdiği biricik karısını Dilan'ı arıyor. Sabiha adındaki kadın Dilan'ı kaçırdı ve maalesef zincirle bağlamış. Sabiha'nın intikam almak istediği kişi aslında Baran ya da Dilan değil. Sabiha bir resme baktı ve kız kardeşi olduğunu düşündüğümüz kızın intikamını almak istiyor. Sabiha aslında Kudret'ten intikam almak istiyor. Baran aşirete haber verdi ve her yerde Dilan Karabey aranıyor. Baran Dilan'ı bulacağına ve Dilan'ı kaçıranlardan da intikam alacağına dair yeminler etti. Bu kaçırılma olayının arkasında bambaşka bir intikam hikayesi çıkacak. Baran ve Dilan artık acı çekmemeli. Baran Dilan'ı bir an önce bulmalı ve artık ikisi de mutlu olup aşklarını yaşamalı. Benim gibi Baran ve Dilan'ın birbirine kavuşmasını ve mutlu olmasını isteyenler videoyu beğeni butonuna bassın ve beni yalnız bırakmasın lütfen. Dilan'ı kaçıran Sabiha'nın taktığı kolyeyi ve Dilan'ın gerçek annesine ait olan kolyeyi hatırlayalım. İlerleyen bölümlerde bu kolyelerin aslında birbirinin diğer parçası olduğu ortaya çıkacak. Büyük ihtimalle Sabiha aslında Dilan'ın annesinin kız kardeşi, yani teyzesi. Benimle paylaşılan bilgiye göre Baran'ın düşmanı çok güçlü. Bu da demek oluyor ki Dilan'ın teyzesi Sabiha, Karabey ailesinden çok daha zengin ve çok güçlü bağlantılara sahip. Birinci sezonda Baran ailesi ve aşkı arasında kalmış ve Dilan ile kavuşması çok zor olmuştu. Bunu söylemek için henüz erken olabilir. Ama bu kez de Dilan, teyzesi Sabiha ve aşkı Baran arasında kalacak gibi görünüyor. Dizi ile ilgili spoiler ve tanıtımlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.